Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza oranda parça bütün ilişkisi konusuyla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımız konuya bir örnekle başlamış. kırk iki kişilik bir turist kafilesindeki turistlerin bir bölü altısı İngiliz, iki bölü yedisi Fransız, geri kalanı ise Almandır. Buna göre kafilede bulunan İngiliz turist sayısının Fransız turist sayısına oranını ve Alman turist sayısının kafiledeki turist sayısına oranını bulalım demiş. Çocuklar kırk iki turistin bir bölü altısı İngiliz ise kırk ikiyi bir bölü altı ile çarpar, İngiliz turist sayısını bulmuş oluruz. yedi kişiymiş bakın burada. Yine kırk iki kişinin iki bölü yedisi Fransız ise iki bölü yedi ile kırk iki çarpılır ve Fransız turist sayısı bulunur. on iki tane Fransız varmış. Bunları topladığımızda on dokuz. kırk ikiden on dokuzu çıkardığımızda da yirmi üç tane Alman turist olduğunu buluruz. İngiliz turist sayısının Fransız turist sayısına oranını sormuştu. İngilizlerin sayısını Fransızların sayısına oranlarsak yedi bölü on iki olarak bulunuyor. Alman turist sayısının kafiledeki toplam turist sayısına oranı dediği için Almanların sayısını tüm turistlerin sayısına oranlarız. Burada da Almanlar yirmi üç, toplam turist de kırk iki olduğu için yirmi üç bölü kırk iki olarak yazılır. Kitabımız bu örnekten sonra da bize bazı sorular sormuş. Bakalım. Eda beş litre limon suyu ile iki litre suyu karıştırarak limonata hazırlıyor. Buna göre limonatadaki limon suyu miktarının limonatanın miktarına oranını yazınız demiş. Bakın beş litre limon suyu ile iki litre suyu karıştırıyor. beş ile ikiyi toplarsak toplamda yedi litre ne olur? Limonata olur. Limon suyunun limonata miktarına oranı ise nedir? Limon suyu beş litre, toplam limonata da yedi litre. beş bölü yedi olur. Limonatanın miktarının limonatadaki su miktarına oranı ise, çocuklar limonatanın miktarı yedi litre, limonatadaki, limonatadaki su ise iki litre, yedi bölü iki olur. İkinci sorumuz, bir sınıftaki kızların sayısının erkeklerin sayısına oranına oranı üç bölü dörttür demiş. Buna göre kızların sayısının toplam sınıf mevcuduna oranını bulunuz demiş. Çocuklar bakın verdiği orana bakalım. Verdiği oran kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı üç bölü dört. Buradan biz daha önceki konularımızda da söylemiştik. Kızlara üç K, erkeklere de dört K diyebiliriz. Sınıf mevcudu ise Kızlar üç K artı erkekler de dört K toplandığında yedi K olur. yedi K sınıf mevcudu ise kızların sayısının mevcuda oranı, kızlar üç K idi. Tüm mevcutta yedi K idi. K'lar sadeleşir burada. üç bölü yedi olarak bulunur. Üçüncü sorumuz Rana'nın sorularının tamamını cevapladığı bir deneme sınavında doğru cevapladığı soruların sayısının toplam soru sayısına oranı on yedi bölü yirmidir. Buna göre demiş, Rana'nın yanlış cevapladığı soru sayısının doğru cevapladığı soru sayısına oranını yazınız. Çocuklar, Rana'nın doğru cevapladığı, buraya bir yazalım. Doğru cevapladığı soruların sayısının toplam soru sayısına oranı on yedi bölü yirmi ise bu ne demektir? Doğru cevapladığı on yedi K, toplam soru sayısı da yirmi K demektir. yirmi K'dan on yedi K'yı doğru cevapladıysa çıkardığımızda üç K kadar da yanlış cevaplamıştır Rana. Peki ne demişti? Rana'nın yanlış cevapladığı soru sayısının yanlışlarının doğru cevapladığı soru sayısına oranı, yanlışlar üç K, doğrular da on yedi K olduğuna göre K'ları sadeleştiririz. üç bölü on yedi olarak yazılır. Rana'nın yanlış cevapladığı soru sayısının toplam soru sayısına oranı, yanlışların toplam soru sayısına oranı üç K bölü yirmi K'dır. Toplam yirmi K soru var demiştik. K'lar sadeleşir yine burada da üç bölü yirmidir. Dördüncü sorumuz, Elif'in bir kitapta okuduğu sayfa sayısının okumadığı sayfa sayısına oranı üç bölü beştir. Elif'in okuduğu sayfa sayısının kitabın toplam sayfa sayısına oranını yazınız demiş. Çocuklar, Elif, Elif'in okuduğu sayfa sayısının okumadığı sayfa sayısına oranı verildiyse o da üç bölü beş ise buradan biz okuduğu sayfa sayısı üç K, okumadığı sayfa sayısı da beş K diyebiliriz. Yani beşin katı bir sayıda, okuduğu da üçün katı bir sayıda. E, toplam kitap ne olacaktır buradan? Toplam okuduğu üç K ile okumadığı beş K'nın tamamıdır. O da sekiz K olur. Elif'in okuduğu sayfa sayısının kitabın toplamına oranı, okuduğuna biz üç K demiştik. Toplamda sekiz K idi. üç K bölü sekiz K'dır. Bu K'lar sadeleşir. üç bölü sekiz olarak yazılır bu oran. Peki Elif'in okumadığı sayfa sayısının okumadığı, bakın burada beş K'ydı.
Kitabın toplam sayfa sayısına oranı e, toplamda sekiz K idi. K'lar sadeleşti. beş bölü sekizdir diyoruz. Beşinci sorumuz bir tarlanın yarısına buğday, iki bölü beşine arpa ve geriye kalanına yulaf ekilmiştir. Buna göre buğday ekili alanın arpa ekili alana oranını yazınız demiş. Çocuklar, tarlanın yarısına buğday ekilmiş ne demektir? bir bölü ikisi buğday ekilmiş demektir. Peki iki bölü beşine de arpa ekilmiş. Tekrar yazmıyorum. Geri kalanına da yulaf ekilmiştir. Biz bu arpa ve buğdayı toplar, tamamından çıkarırsak yulafın kaçta kaçına ekildiğini bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Öncelikle onu bulalım mı? Evet, yulafta bulalım. Neyse, şimdi bu A'da verilen soruyu bir cevaplayalım. Buğday ekili alanın arpa ekili alana oranı. Buğday bölü arpa yazalım. Buğday bir bölü ikisine ekilmişti. Arpa da iki bölü beşine ekilmişti. Bu oran bize buğdayın arpaya oranını verecektir. bir bölü ikiyi aynen yaz. iki bölü beşi ters çevir, beş bölü iki olarak çarp. beş bölü dört olur. Gelelim arpa ekili alanın yulaf ekili alana oranını yazmaya. Çocuklar, arpa, e, yulaf ekili alanın kaçta kaç olduğunu bilmiyoruz. Bunu da bulmak için iki bölü beş ile bir bölü ikiyi toplarız. Buğday ve arpa ekili alanı. Paydalarını eşitleyelim. dört bölü on artı beş bölü on eşittir dokuz bölü ondur. dokuz bölü onuna buğday ve arpa ekildi. Tamamı tarlanın on da ondur. dokuz bölü onunu çıkarırsak bir bölü onuna da yulaf ekilmiştir. Bunu bulduktan sonra istenileni yazalım. Arpa ekili alanın yulaf ekili alana oranı arpa bölü yulaf eşittir. Arpa iki bölü beşine ekilmişti. Bölü yulaf da bir bölü onuna ekildi. iki bölü beşi aynen yaz. bir bölü onu ters çevir, on bölü bir olarak çarp. beş ile onu sadeleştirelim. iki çarpı ikiden dört olacaktır. Evet, arpa ekili alanın yulaf ekili alana oranı dört olarak bulunur. Yulaf ekili alanın buğday ekili alana oranı. Yulaf ekili alan bir bölü ondu. Şuraya yazalım. Yulaf bölü buğday. Buğday ekili alanda bir bölü ikisiydi. bir bölü onu aynen yaz. bir bölü ikiyi ters çevir, iki bölü bir olarak çarp. Buradan iki bölü on ya da sadeleştirirsek bir bölü beş diyebiliriz.
Evet, bir otobüs firması otuz beş kişilik otobüslerle otobüsler dolu olacak şekilde yirmi sefer düzenliyor. Bu otobüs firması kırk kişilik otobüslerle ise iki bölü beşi dolu olacak şekilde beş sefer düzenliyor. Buna göre bu otobüs firmasının taşıdığı yolcu sayısının toplam sefer sayısına oranını bulunuz demiş. Çocuklar, burada otuz beş kişilik otobüslerle yirmi sefer yapılmış. yirmi çarpı otuz beşten yedi yüz yolcu otuz beş kişilik otobüslerle taşınmış. Sonra kırk kişilik otobüslerle ise iki bölü beşi dolacak şekilde beş sefer yapılmış. kırkın iki bölü beşini bulalım. kırk çarpı iki bölü beş de bulunur. kırk ile beşi sadeleştiririz. beşi beşe böl bir, kırkı beşe böl sekiz. sekiz kere iki de on altı olur. Bakın kırk kişilik otobüslerin içerisinde on altışar kişi varmış ve beş sefer düzenlenmiş. kırk, e, beş sefer. beş ile de on altıyı çarpalım. beş kez on altı on altı yolcu taşınmış. seksen yolcu yapar. Bu da kırk kişilik otobüslerle taşınan yolcu sayısı. Otobüs firmasının taşıdığı yolcu sayısının toplam sefer sayısına oranını bulunuz demiş. Yolcu bölü sefer yazacağız. Yolcular toplamda yedi yüz artı seksenden yedi yüz seksen kişi. Toplam sefer sayısı da yirmi artı beşten yirmi beş sefer. yedi yüz seksen bölü yirmi beş olarak bulunur. Yedinci sorumuz, içinde yetmiş litre kırmızı boya bulunan yüz elli litrelik karışıma on litre beyaz boya daha ekleniyor. Buna göre son durumda kırmızı boya miktarının karışımdaki boya miktarına oranı ne olur bulunuz demiş. Evet, kırmızı boya miktarının tüm boya miktarına oranını bulacağız. Kırmızı boya yetmiş litre zaten. Çocuklar başlangıçta yüz elli litre vardı. on litre de beyaz eklenince ne olacak? Tüm boya miktarı yüz elli artı ondan yüz altmış litre olacak. yetmiş bölü yüz altmış olur. Sadeleştirirsek ona böldüğümüzde yedi, ona böldüğümüzde on altı. yedi bölü on altıdır diyoruz. sekizinci sorumuz, yukarıda birbirine eş on altı parçadan oluşan tüm şeklin oluşan şeklin tüm parçalarının bir bölü dördü sarıya, kalan parçalarının üç bölü dördü maviye, son durumda kalan parçalar pembeye boyanıyor. Aşağıdaki ifadeleri verilenlere göre değerlendirerek doğru ise başına D, yanlış ise Y yazınız demiş. Şimdi bakalım, öncelikle bir tespit yapalım. Şimdi burada on altı parça var. on altı parçanın bir bölü dördü sarıya boyanıyor. bir bölü dördünü bir bulalım. bir bölü dördü on altı ile çarpılarak bulunur. dört ile on altıyı sadeleştiririz. dört kere birden dört. dört tane sarı. Şuraya da yazacağım çocuklar. dört sarı. Boyayalım.
bir, iki, üç, dördü sarıya boyandı. Sonra diyor ki geriye kalanların üç bölü dördü maviye. Geriye bakın dört, sekiz, on iki tane kaldı. on ikinin üç bölü dördü çarpılarak bulunur. dört ile on ikiyi sadeleştiriyoruz. dördü dörde böl bir, on ikiyi dörde böl üç. üç kere üç de dokuz olur. dokuz tanesi de maviye boyanacakmış. Boyayalım. dört, sekiz, dokuz. Geriye kalanları ise pembeye boyanacakmış. Bu şekilde bir gösterelim öncelikle. Birazdan aşağıya doğru indiğimde ekrandan kaybolacağı için not alacağım ben şimdi buraya. Diyeceğim ki dokuz tane de mavi var. üç tane pembe var. Şimdi cevaplayalım. Mavi boyalı parça sayısının tüm parçaların sayısına oranı eşittir. Maviler burada dokuz tane, tüm parçalarda on altı tane. dokuz bölü on altıdır. Burada da onu söylemiş zaten. Bu ifade doğrudur. Şimdi aşağıya doğru inelim. Öncelikle sorularımız şöyle ekrana bir gelsin. Tamam. Sonra buraları silelim. Diğer sorularımızı cevaplayalım. Pembe boyalı parça sayısının mavi boyalı parça sayısına oranı. Çocuklar pembeler üç tane, maviler dokuz tane. üç bölü dokuzdur. Burada beş bölü dörttür demiş. Bu ifade yanlıştır. Pembe boyalı parça sayısının pembe boyalı olmayan parça sayısına oranı pembe değilse eğer mavi artı sarıdır. Pembeler üç tane, mavilerle sarıların toplamı da on üç tane. üç bölü on üçtür. Evet, burada da öyle demiş. Bu ifade de doğrudur. Sarı boyalı parça sayısının pembe boyalı parça sayısına oranı sarı bölü pembedir. Sarılar dört, pembeler üçtür. dört bölü üçtür. Evet, bu ifade de doğrudur. Mavi boyalı parça sayısının sarı boyalı olmayan parça sayısına oranı, çocuklar sarı boyalı olmayansa mavi ve pembedir. dokuz artı üçten on ikidir. Pembe artı mavi, e, mavi olmayan demişti. Pardon, sarı olmayan demişti. Pembe ve mavidir. Maviler burada dokuz tane, pembe artı maviler on iki tane, dokuz bölü on ikidir. Sadeleştirirsek üçe böldüğümüzde üç, on ikiyi üçe bölersek dört, üç bölü dörttür. Burada bir bölü üç demiş. Bu ifade yanlıştır diyoruz. Evet, bu konumuzu da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer konularımızın anlatımını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.